Step. The left. Work, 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 work. Get involved. Better get involved. Get, get, get involved. Get into it. Do it.
O Ses Türkiye'den sonra ben yeni bir Melek yarattım.
Yarışma fikri bana çok okey değildir. Tamam değilim buna. Mesela milyonlarca dinlenmiş videomuz var. Sürahiye dayayarak çektim.
Ailen de Mosso soyadını almış.
Evet. Bütün aile Mosso soyadını aldık.
Güzel.
Yani herhalde bu da Türkiye'de bir ilk.
Orada söylerken sokakta, vapurda diyor muydun bu ses bir gün milyonlara ulaşacak?
Sokakta hiç tanınmadan sadece sesinle önünde birilerini durdurabilmek çok büyük bir meseledir.
Dönüp sana bakmalarını sağlamak, evet.
Evet.
Neydi o seni en çok zorlayan şey hayatında?
Ya senin sesin güzel de biraz işte sert, biraz <laughs> şey falan.
Biraz ön plana çıkıyorsun bir.
Hani kapımızın önünden çok yüksek sesle arabalar beni çalarak geçiyordu.
İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın
Cansu ile birlikte keyifli Pazar günü CNBC-e'de.
Neutrogena Kolajen Bank, Saba Tümer'le'yi sunar.
Olabilir, aynen. Karşında elim ayağım titriyor.
Ah canım benim, yalnız değilsin.